Fatih Bulut, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Kayseri'de dünyaya geldi. Müzik sektörüne girmeden önce düğün şarkıcısıydı. iki bin on dokuz yılında D M C etiketiyle yayımlanan şarkısı Çok Sevdim Yalan Oldu adlı şarkıyla müzik piyasasına giren Bulut, evli ve iki çocuk sahibidir. İrem Sağ'ın şarkıyı paylaşmasının ardından şarkının klibi YouTube'da toplamda üç yüz on sekiz milyon kez dinlenmiştir. Şarkının bir anda YouTube üzerinden ilgi görmesinin ardından Hüseyin Akan tarafından çalıntı olduğu iddia edildi. Akan, şarkının bestesinin kendisine ait olduğunu, bunu da ispat ettiğini iddia etti. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde cezaevinde eseri yazdığını beyan eden Akan, eserin asıl adının Zalim Geceleri olduğunu, iki bin on yılında yayımlanan Pusula Film tarafından yayımlanan bir belgeselde bu eserin yer aldığını ifade etti. Daha sonra Bulut'un menajeri olan Adıgüzel şarkıyı kendisinin yazdığını ve bestelediğini beyan ederek iddiaları reddetti. Daha sonra Bulut'a dava açıldı ancak sonrasında dava geri çekildi. Baba Ocağı ve Sivas Caddesi adlı iki albümü olan sanatçının birçok teklisi bulunmaktadır.